Merhaba sevgili öğrenciler, Setenay Öğretmen kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz farkı tahmin etme. Hazırsanız konumuzu öğrenmeye başlayalım. Tahmini farkı bulurken önce verilen sayıları en yakın onluğa ya da en yakın yüzlüğe yuvarlarız. Daha sonra çıkarma işlemini yaparız. Toplamı tahmin etmeden hatırlayacağınız gibi aslında aynı şeyi yapıyoruz. Toplamı tahmin etmede sayıları yuvarlayıp toplama işlemini yapıyorduk. Farkı tahmin etmede ise sayıları yine yuvarlayıp çıkarma işlemini yapacağız. Karşımıza tahmin etme konusunda üç farklı kavram geliyor. Gerçek sonuç, tahmini sonuç ve fark. Gerçek sonuç sayıların kendisini toplamak ya da çıkarmak. Şu anda biz farkı tahmin etmeyi öğrendiğimiz için çıkarmak diyeceğim. Gerçek sonuçta verilen sayıları çıkarıyoruz. Tahmini sonuçta sayıları yuvarlayıp daha sonra çıkarıyoruz. Farkta ise tahmini sonuç ya da gerçek sonucun arasındaki farkı buluyoruz. Ve biz farkı bulmak için yine çıkarma işlemi yapıyoruz. Hemen yazalım şuraya. Gerçek sonucu bulmak için verilen sayıları çıkar diyorum. Tahmini sonucu bulmak için önce yuvarla, daha sonra çıkar diyorum. En yakın onluğa ya da en yakın yüzlüğe yuvarlayacağız. Zaten soru bize en yakın onluğa mı yoksa en yakın yüzlüğe mi yuvarlamamız gerektiğini söyler. Fark ise gerçek sonuçtan tahmini sonucu ya da tahmini sonuçtan gerçek sonucu çıkarmamızı isteyecek. Neden değişebilir? Çünkü farkı bulurken yani çıkarma işlemini yaparken her zaman için büyük sayı üstte yazılır. O zaman şöyle yazalım. Büyükten küçüğü çıkar. Demek ki tahmin etme dediği zaman yuvarlama yapıyoruz. Aynı zamanda karşımıza şu kavram da gelebilir. Yaklaşık kelimesini gördüğümüz zaman yine yuvarlama yapacağız. Hemen yazalım. Tahmini gördüğün zaman ya da yaklaşık kelimelerini gördüğün zaman ne yapacaksın? Yuvarla. Örneklerimize bakalım. Verilen sayıların gerçek sonucunu, en yakın onluğa göre tahmini sonucunu ve aralarındaki farkı bulunuz. beş bin dört yüz yirmi üçten iki bin yüz otuz yediyi çıkarmamızı istiyor. Önce bunun gerçek sonucunu bulalım. Gerçek sonuç neydi? Verilen sayıları çıkarmak demekti. Hemen yapalım. Yazıyorum verilen sayıları. beş bin dört yüz yirmi üç, iki bin yüz otuz yedi.
üçten yedi çıkmaz. on üç oldu. Şurada ise bir kaldı. on üçten yedi çıktı. altı. birden üç çıkmaz. üç, on bir. on birden üç çıktı. sekiz. üçten bir çıktı. iki. beşten iki çıktı. üç. Gerçek sonucumuz üç bin iki yüz seksen altı. Şimdi tahmini sonucumuzu bulalım. Tahmini sonucu en yakın onluğa göre bulacağım. Yani en yakın onluğa yuvarlayacağım. beş bin dört yüz yirmi üç beş bin dört yüz yirmiye yuvarlanır. iki bin yüz otuz yedi ise bir sonraki onluğa yani iki bin yüz kırka yuvarlanır. Çıkarıyorum. sıfır, ikiden dört çıkmadı. on iki, üç dedik. on ikiden dört çıktı, sekiz kaldı. üçten bir çıktı, iki kaldı. beşten iki çıktı, üç kaldı. üç bin iki yüz seksen ise tahmini sonucumuz. Farkı bulmak için gerçek sonuçtan tahmini sonucu çıkaracağım. Çünkü gerçek sonucum daha büyük. Büyük olanı üstte yazıyorum. üç bin iki yüz seksen altı, üç bin iki yüz seksen. Çıkaralım. altı, sıfır, sıfır, sıfır. Farkımız altı oldu. Diğer örneğimize bakıyorum. Verilen sayıların gerçek sonucunu, en yakın yüzlüğe göre tahmini sonucunu ve aralarındaki farkı bulunuz. Bu sefer ne dedi? En yakın yüzlüğe göre tahmini sonucunu bulacağım. Tahminiyi bulurken en yakın yüzlüğe yuvarlayacağım. Önce gerçeğini bulalım. Gerçek sonuç verilen sayılarla işlem yapmaktı. Yazıyorum sayılarımı. yedi bin beş yüz elli dokuz, üç bin yedi yüz kırk iki. dokuzdan iki çıktı, yedi kaldı. beşten dört çıktı, bir kaldı. beşten yedi çıkmaz. on beş, altı dedim. on beşten yedi çıktı, sekiz kaldı. altıdan üç çıktı, üç kaldı. Gerçek sonucum üç bin sekiz yüz on yedi. Şimdi ise en yakın yüzlüğe göre tahmini sonucunu bulacağım. En yakın yüzlüğe yuvarlayalım. yedi bin beş yüz elli dokuz bir sonraki yüzlüğe yuvarlanır. Yani yedi bin altı yüze yuvarlanır. üç bin yedi yüz kırk iki ise kendi yüzlüğünde kalır. Yani üç bin yedi yüzde kaldı. Çıkaralım. sıfır, sıfır, altıdan yedi çıkmadı. on altı, altı, on altıdan yedi çıktı. dokuz, altıdan üç çıktı. üç, üç bin dokuz yüz ise tahmini sonucumuz. Bu sefer tahmini sonuçtan gerçek sonucu çıkaracağım. Çünkü tahmini sonuç daha büyük çıktı. Büyük sayıyı üstte yazıyoruz. üç bin dokuz yüzden üç bin sekiz yüz on yediyi çıkarıyorum. Sıfırdan yedi çıkmaz. Bir sonraki basamağa gittim. Onda da yok. Diğer basamağa gittik. sekiz, on. Artık onlar basamağında on olduğu için birler basamağı tekrar gidiyordu. dokuz kaldı. Birler basamağı da on, on oldu. ondan yedi çıktı. üç kaldı. dokuzdan bir çıktı. sekiz kaldı. sekizden sekiz çıktı. sıfır. üçten üç çıktı. sıfır. Farkımız ise seksen üç olmuş oldu. Farkı tahmin etme ile ilgili bir önceki sayfada yaptığımız gibi etkinlikler karşımıza gelir. Gerçek sonucu bul, tahmini sonucu bul ve farkı bul. Aynı zamanda farkı tahmin etme problemleriyle de karşılaşabiliriz. Farkı tahmin etme problemleri aslında çıkarma işlemi problemleridir. Çıkarma işlemi problemlerini sadece en yakın onluğa ya da en yakın yüzlüğe yuvarlayarak yapmamızı ister. Birinci sorumuza bakalım. Cemre altı bin sekiz yüz seksen beş lirasının bin beş yüz otuz üç lirasını harcadı. Cemre'nin en yakın yüzlüğe göre tahmini kaç lirası kalmıştır? Bakın Cemre parasını harcadı. Bu bir çıkarma işlemi sorusu. Ben burada çıkarma işlemini yapacağım. Ancak sorunun devamında dedi ki en yakın yüzlüğe göre tahmini. O zaman ne düşünüyorum? Önce yuvarlamam gerekir diyorum. Nereye yuvarlayacağım? Yüzlüğe. Hadi bakalım sayılarımızı yuvarlayalım. altı bin sekiz yüz seksen beş en yakın yüzlük bir sonraki yüzlüğüdür. altı bin dokuz yüze yuvarlanır. altı bin dokuz yüz. bin beş yüz otuz üç ise kendi yüzlüğünde kalır. Yani bin beş yüze yuvarlanır. Çıkarıyorum. sıfır, sıfır. dokuzdan beş çıktı. dört, altıdan bir çıktı. beş. Demek ki Cemre'nin tahmini olarak beş bin dört yüz lirası kalmıştır. İkinci sorumuz, bir okulda üç bin iki yüz elli dört erkek, iki bin yüz doksan sekiz kız öğrenci vardır. Buna göre erkek öğrencilerin sayısı kız öğrencilerden en yakın onluğa göre yaklaşık kaç fazladır? Şimdi erkeklerin sayısını biliyorum, kızların sayısını da biliyorum. Erkekler kızlardan kaç fazladır diye soruyor. Yani aralarındaki farkı bulmam gerekir. Aralarındaki fark kadar fazladır erkek sayısı. Çıkarma işlemi yaparak kaç fazla olduğunu bulacağım. Ancak bana soruda dedi ki en yakın onluğa göre yaklaşık kaç fazladır? Yani önce yuvarla, daha sonra çıkarma işlemini yap diyor. Hadi bulalım. üç bin iki yüz elli dört erkek vardı. Kaça yuvarlanır? üç bin iki yüz elliye yuvarlanır. En yakın onluğu. üç bin iki yüz elli. Kız öğrencilerimize bakalım. iki bin yüz doksan sekiz kız öğrenci vardır. Bir sonraki onluğuna yuvarlanacak. Bir sonraki onluğu dokuz olduğu için hani dokuzun sıfırı elde var bir dersek iki bin iki yüze yuvarlanır.
Çıkarıyorum. sıfırdan sıfır çıktı sıfır, beşten sıfır çıktı beş, ikiden iki çıktı sıfır, üçten iki çıktı bir. Demek ki erkek öğrencilerin sayısı kız öğrencilerden en yakın onluğa göre yaklaşık bin elli fazladır. Evet sevgili öğrenciler, bugün farkı tahmin etme konusunu öğrendik ve ardından etkinlikler yaparak karşımıza çıkabilecek farkı tahmin etme problemlerinden iki tane çözdük. Farkı tahmin etme ile ilgili daha fazla etkinlik, daha fazla problem çözmek isterseniz Instagram hesabımda bu konuyla ilgili etkinlik sayfaları ve problem sayfaları paylaşacağım. Beni oradan takip ederseniz P D F dosyasını kolaylıkla indirebilirsiniz. Ayrıca videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.